Ablacığım.
Tu bxêrê hat.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sen gecenin vakti ne yapıyorsun burada?
Valla hurda topluyorum.
Ya bak ben sabahtan beri sabah 4'te kalktım. Bütün Mardin'i gezdim, çektim, çektim. Allah'ım dedim, bir tane dedim şöyle bir ablamı görsem dedim.
İnşallah kısmet var bu şimdi.
He vallahi sen bu saatte bak ben evime otele gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Meydana kadar hurda topluyorum. Ayıp değildir. Ekmek için.
Tabii canım, niye ayıp olsun?
Ekmek için.
Ay kıyamam bir tanem. Hiç ayıp olur mu?
Elhamdülillah şeref ve namus.
Tabii ki ekmek parası namus.
Vallahi. Vallahi elhamdülillah
Alnının teri tabii. Peki abla sen şimdi burada bunları toplayıp nereye götüreceksin?
Satıyorum. Satıyorum valla.
Nereye satıyorsun?
Kızıltepe. Telefon geliyor, hepsi götürüyor.
Peki sana yardım eden kimse yok mu?
Yoktur valla. Eşim yatalakdır.
Çoluk çocuk?
Küçüktür. O ev mezinci ayrıdır.
Kız evlendi ayrıldı.
Vallahi.
Yanında mı?
Yok, ayrıdır, ayrıdır.
He, evlenmiş gitmiş.
Başkadır. Gitmiş. Başkadır.
He. Başka çocuk yok mu?
Var var. İki tane var ama küçüktür. Ben hurda topluyorum.
Ya canım benim ya. Görüyorsunuz değil mi? Kadın olmanın, çalışmanın hiçbir zaman ayıbı yok. Her saat, her yerde ekmeğinizin peşinde olabilirsiniz.
Vallahi.
Adın ne abla?
Peşindedir. Emine.
Emine abla, senin bu cesaretin, bu hırsın, bu çalışkanlığın herkese ders olsun.
Elhamdülillah. Yok Allah. Vallahi. Elhamdülillah ne işte dizim. Elhamdülillah ne temizim.
Oh çok şükür.
Elhamdülillah şeref.
Oh ekmeğinin peşindesin.
Vallahi. Bir saat sonra gidiyorum, gele geliyorum.
Kaça kadar çalışacaksın?
Ama hayat saat ne de yazda duazda azgerim. Burada. Vallahi ekmek.
Saat 10'a kadar burada çalışıyorsun.
Vallahi.
Sabah kaçta geliyorsun?
Sabah ama saat de ne başlamıştım.
Sabah 9-10'dan çalışıyorsun.
Vallahi.
Peki yorulmuyor musun?
Yok. Alemi.
Sen peki parayı kazanıp çocuklara mı bakıyorsun?
Elhamdülillah. Yok. Belki ev alıyorum inşallah.
Ay canım benim.
Eyvallah. Eyvallah.
Peki başka gelirin var mı?
Maaş حبكي هي.
Hayır, kim, devlet mi veriyor?
Devlet veriyor.
Oo, Allah devletten razı olsun.
Vallahi bir defa Allah razı olsun.
Değil mi? Vallahi canım benim.
Ne devlet evi emi birçina gala ve celal. Perişandım ha yani. Eyvallah.
Ha, devlet olmasa halimiz perişan diyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Ay canım benim ya.
Eyvallah.
Canım bir tanem.
Çok.
Peki amca ne yapıyor evde?
Felç felç.
Niye?
Vaka.
Kaza mı oldu?
Yok yok.
Durduk yerde.
Xovlu bu bu.
Durduğu yerde felç geçiriyor.
Kendine kendine. Ha.
Ha, felç geçirdi.
Vallahi. Abiro hafsar Ev hafta zeyde jî. Ben bakıyorum.
Ne?
7,5, 7, 7,5.
Ah, vallahi ben bakıyorum.
Ay canım benim.
Ha vallahi.
Ay ay ay.
Vallahi.
Ben daha çok seninle dertleşmeyeyim. Bu kadar çok şükür halimize.
Ha vallahi. Elhamdülillah. Çok şükür. Ekmek ve soğan yeter. Ha vallahi.
Aynen, çok şükür vallahi.
Elhamdülillah.
Ne güzel benimle dertleştin ya. Hakkını helal et ablam benim.
Sağ ol, sağ ol, kurban helal ettim, da yeter.
Canım canım, seni seviyorum. Emine abla, hadi buradan bir mesaj ver.
Çok şükür bir defa Allah razı olsun bu teşekkür. Elhamdülillah şükür.
Çok şükür.
Eyvallah.
Emine abla bize ders olsun. Sabah 9 dememiş, başlamış işe, akşam 7-10'a kadar mesaisi var.
Eyvallah. Eyvallah.
Çalışacak. Evde ekmek bekleyen çocuğu var.
Çocuğa.
Bakıma ihtiyacı olan eşi var.
Aynen.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah, elhamdülillah. Sen daha da abla.
Sen de bize ders ol.
Ben nizam beşim valla.
<laughs> Hadi işin rast gelsin.
Ben bilmiyorum Türkçe kurban. Kusura bakma abla.
Estağfurullah, ne kusuru, sen kusura bakma.
Eyvallah. Zamanı ben mektepçiyim.
Boş ver, ekmeğimize bakalım, yürü çalışmaya devam.
<laughs> Hadi, hadi. Hadi.
Görüşürüz.
Bu tarafa gelin.
O tarafa mı gidiyoruz? Hadi gidelim.
Ha, gel. Hadi görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.